Ve yazı ne kadar sevdiğimizi ve değer verdiğimizi dünyaya göstermenin bir yolunu bulmamız gerek dedik. Skipper, Teresa ve ben... Bu arada Teresa'yı vlogumda ilk kez görüyorsunuz. Gezegenimize daha iyi davranmak için püf noktaları bulmak üzere kendimize meydan okuduk.
Evet, aslında tek mesele daha az şey kullanmak ve kullandığımız pek çok şeyi yeniden kullanmak. Gezegenimizin iyiye gitmesi için sağlıklı bir denge kurmamız gerek.
Ya da şöyle diyebiliriz. Sürdürülebilir bir yaşam tarzı benimse.
Evet, biz de dünyayı umursadığını göstermen için hemen şimdi evinde ya da mahallende uygulayabileceğin birkaç ipucu bulduk.
Evet. Rüya evi, ışıklar, enerji kaybını sınırla.
Geceleri aletlerimizi fişe takılı bıraktığımızda elektriği israf ediyoruz.
Evet, o yüzden elektriği israf etmek istemiyorsan, ihtiyacın olmayan enerji emmemek için kullanmadığın sürece bilgisayarının, telefonunun, elektrikli eşyalarının
Fişini çek.
dişlerini fırçalarken
İşim bitene kadar musluğu kapat.
Şimdi!
şimdi
Şimdi.
Mutfakta yapılacak pek çok harika şey var. Burada sürdürülebilir bir meydan okuma başlatabiliriz.
<laughs> mesela bir keresinde tam bir hafta hiçbir şeyi çöpe atmamıştık.
Ve en sevdiğim ipuçlarından biri gübre yapmak. Gıda atıklarını diğer çöplerden ayırıp bahçe toprağını beslemek için kullanabilirsin. Ayrıca solucanlar buna bayılıyor. Okul mu? Ama yaz mevsimi.
Ama orada çok zaman geçiriyoruz.
Oraya giderken tek arabayla gitsek ya da daha iyisi yürüyerek veya bisikletle.
<laughs> Şunu da düşün. Okulda yemek yiyoruz.
O yüzden tekrar kullanılabilen şişeler ve yemek kapları kullanmak çok faydalı oluyor.
Bunlar bireysel olarak yapılacak harika şeyler. Ama ya bütün topluluk dahil olduğunda? Bütün sınıfımız arı ve kelebek popülasyonuna faydalı olmak amacıyla kampüs içinde bir bahçe oluşturmak için dilekçe imzaladı. Ve biliyor musunuz? Başardık.
<laughs> Güzel.
Değişim için bir adım atmanın harika bir örneği. Gerçekten farkında olduğumuzdan çok daha güçlüyüz. Şimdi mesele şu, dünyayı korumanın yorucu ve büyük bir görev gibi göründüğünü biliyorum. Evet, bu doğru. Ve tek bir insanın bir fark yaratmak için ne kadar şansı olabilir ki?
Çok fazla. Burada sadece birkaç yol gösterdik ve bir sürü küçük değişim ortaya çıktı. Mesela gelecek sefer plajda bir çöp görürsen onu al.
Fark yaratmak için gerekli güce sahipsin. Birlikte her şeyi yapacak güce sahibiz.